Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi kot pantolonlarını nasıl değerlendirebiliriz? Onun hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Diyelim ki şöyle bir küçük çanta yapabilirsiniz. Hatta daha miniğini bile yapabilirsiniz. Hatta biraz da üst tarafını kullanarak evet boynunuza asılan bir çanta yapabilirsiniz. Ben bunları çok eskiden, çok uzun süre, belki yıllarca kullandım. Şu anda artık bunları kenara koydum. Şu anda kullanmıyorum. Çünkü ben böyle açık çantaları ve bez çantaları gezgin olduğum için kullanamıyorum. Ama kullanılabilir tabii ki, içine farklı astarlar yapılabilir. Diyelim arkadaşlar bakınız. Şöyle düşünün. Şurası dar değil mi? Burası biraz daha geniş. Şurası görüyorsunuz ne kadar güzel bir dikiş değil mi arkadaşlar? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi şu pantolonunu görüyorsunuz şu yan tarafı. Ama biz şöyleliğine çevirelim sevgili arkadaşlar bunu. Şimdi ilk yapmamız gereken şeyi söyleyeceğim. Şöyle diyelim ki önce şurayı şöyleliğine kıt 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 kestik. Aldık şurayı. Niye? Çünkü böyle ip gibi olsun, hiçbir şey olmaz. Ben içine astar dikmişim gördüğünüz gibi. Siz de dikebilirsiniz. Bu kulp olacak sevgili arkadaşlar. Daha kalın da kesebilirsiniz yalnız. Kalın da olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar diyelim şuradan kestik. Bir de buradan kestik payını vererek. Değil mi? Şöyle görüyorsunuz. Buradan da kestik. Şuraya bir dikiş attık. Aynı şekilde bir astarı da diktik. Elde de dikebilirsiniz. Onu ters çevireceksiniz. Ters çevirdikten sonra şöyle içinde sevgili arkadaşlar görüyorsunuz. Ters çevirerek şöyle elle ya da makineyle dikebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz kenarlarına da süs yaparsınız. Şöyle halka koymuşum. Bakınız şuradan bir şey yapmışım. Bu kopmuş. Buna halka geçirmişim. Şık bir şekilde. Çok uzun süre kullanmıştım sevgili arkadaşlar. Bu çantama herkes hayrandı. Ben çocuklara da böyle çanta yaparım. Diyelim şeye, büyüğüne gelelim sevgili arkadaşlar. Diyelim ki şöyle şu üst tarafı, yani pantolonun şöyle tam şu tarafını şuradan sevgili arkadaşlar keseceğiz. Tamam mı? Kestik. Kestik mi? Bakınız burası. Bu cepler de göz olacak arkadaşlar. Değil mi? Bakınız küçük gözü bile var. Bu markaydı. Evet. Daha sonra kulpunu da isterseniz yapabilirsiniz. Fakat arkasına gelelim sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasındaki cepler de evet herhangi bir şekilde göz olabilir. Sevgili arkadaşlar şimdi şuraya gelelim. Bakınız. Şimdi biz bunu kestik. Tamam mı? Şurayı düzledik. Bakınız dümdüz. Değil mi şöyle? Düz.
Düzce kestik. Yani araya parçayı şuralardan sevgili arkadaşlar şöyleliğine uzunlamasına şöyle bir parça alabiliriz. Bakınız. Görüyorsunuz, uzun bir parça alabiliriz. Sonra arkadaşlar bu parçayı buraya telleyebiliriz. Ben tellerken aralarına deri koymuştum. Bakınız, görüyorsunuz. Hatta deriyi şöyle koymuştum. Deriyi dikmiştim. Sonra da bunları bir bu taraftan bir bu taraftan kestim. Bakınız arkadaşlar, elle diktim ben. Bu çantayı ben elle diktim arkadaşlar. Şuralarına bakabilirsiniz. Belki 15 yıl kullanmışımdır. Bakınız. Ama hiçbir şey olmuyor. Makineye de atıp yıkamıştım. Bakınız ve sevgili arkadaşlar, içine geldiğimizde şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, bir kumaş bulmuşum. İçine astar dikmişim. Yine elle dikmişim. Görüyorsunuz. Şimdi bu çantamı ben daha önceden sevgili arkadaşlar, şuralarında iğne oyaları vardı. Şöyle gördüğünüz gibi çok eskimiş. Sonra benim şöyle çok güzel zincirlerim vardı. Bu zincirleri arkadaşlarımın çoğu aldı. Yani çok güzel buraya zincirler ve böyle şıkır şıkır bir şeyler yapıyordum. Ya da bir tülbent gibi iğne oyalı bir şey bağlıyordum. Şimdi sevgili arkadaşlar, buraya da gördüğünüz gibi bakınız makineyle zikzak yapmışım. Ya da belki de makineyle yapmışım. Astarın içine sokmuşum fazlalığı. İşte güzel bir şık bir çanta olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben bunu sevgili arkadaşlar çok eskiden benim kot pantolonumdu. Çok seviyordum. Hala ayrılmadım arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel değil mi? Evet. Sizler de şöyle kaliteli pantolonları hangi renk olursa olsun kıyafetlerinize uygun bir şekilde her şeyi yapabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben bazen uzun pantolon olmak zorunda değil ama etekleri de çanta yapıyorum. Derin çantalar yapıyorum. Bilhassa bu çantalar bebekliyken böyle içine alıyorsunuz ya, omuzunuza çok rahat burası, kalın olması. Bebekliyken arkadaşlar, evet şöyle göstereyim, bakınız şuralara bile bir şeyler yapmışım. Bebekliyken çok rahat oluyor arkadaşlar. Çok rahat rahat kullandım. Yani eğer biz bir şeylerimizi üretirsek, evet en azından israfı önlemiş oluruz sevgili arkadaşlar. Çünkü aldığımız giysiler genellikle kaliteli. Değil mi arkadaşlar? Evet, hoşça kalınız Yöresel Kültür Sokağı'ndan.